Ne oluyor? Bu kışlık otele gitmeyecek miydim? Ay tövbe estağfurullah. Tövbe. <laughs> Neyse. Valizim nerede? Allah'ım ya Rabbim. Tövbe station. Neyse ya Rabbi. Allah'ım ya. Çocuğum kim ben valizle uğraşıyorum. Neyse Allah'ım ya Rabbim. Birazcık atıştırayım. Ondan sonra ben çıkarım. Videoyu hazırlayayım. Allah'ım! Oran düşüyor. Allah'ım uyanmış. Allah'ım bu ışıkları ben niye açık bırakıyorum? Neyse. Biraz... Ya! <laughs> Şöyle altını açayım. Bilmiyorum vallahi bir tane ketçap ağzımı sıkayım gideyim. Aa, yeter ya. Neyse orada yerim artık bir şeyler. Boş ver şimdi yemek falan. Hemen valizi almam lazım. Dur. Odamda vardır sanki. Allah'ım gözüm kör. Neyse. Ben ışığımı açayım. Ben salak mıyım? Neyse. Çanta var. Valiz var. Tamam. Valize kıyafetlerimi koyayım. Bunu alalım. Ondan sonra bunu alalım. Nerede? Ha, şunu alalım. Alalım dur. Ya Rab orada bir alım. Alım ben de iyicene queen gibi olmaya başladım ya Rabbi. <laughs> Neyse şunu alalım. Çok abartmayalım. Çok abartmayalım. Çünkü zaten pek bir yere gitmeyeceğiz. Zaten o kadar yakın kalacağımız için makyaj malzeme alayım mı? Gerek yok bence. Bence alayım ya. Video çekerken belki makyaj yaparım falan. Lens alalım. Çünkü benim gözlerim biraz renklendirsin istiyorum. Lensi alalım. Kutusundan. Ya dur. Çantamı koyayım. Gereksiz koymayayım işte öyle.
Dur ya da buraya koyayım, daha mantıklı. Tamam, valiz, bir tane de kitap koyayım. Ya boşver, onu diğer çantaya koyayım. Tamam, buradaki iş bitti. Valiz hazır. Şimdi makyaj malzemelerimi kitap koyacağım bir tane içine ama sonra onu koyayım. Lan dur lan, ben bu kıyafeti bırakır mıyım? Bu kıyafeti alalım. Çok güzel çek. Dur bir tane parfüm alayım. Tamam, bir tane tarak, bir tane parfüm aldım. Buraya. Tamam, bir tane kitap alalım. Bunu alacağım. Tamam, bu kadar. Bu çantada birazcık eksikler olur. Belki. Sonra arabaya binip gideyim. Nerede ya? Eksik olan şey gitti. Fotoğraf çekme kameram nerede? Ha. Orada belki bir şeyler çekerim hayvanlara falan. Tamam, çanta da bitti. Şimdi üstümü giyinip çıkmam lazım. Üst olarak ne giysem? Bunu giyineyim. Yok, uyumlu olmadı biraz. Bu iyi. Ama kötüymüş. Yani kötüymüş. Bu elbiseyi deneyeyim. Bu pek güzel değil. Bir şey giyineyim artık, çıkayım yarabbim. Bir dakika. Şey, çıplak. Ay Allah'ım yarabbim. Üstümü de giyeyim, valizleri alıp çıkayım. Nasıl alalım mı? Allah, yanlış kalmış. Ah dur lan, kamerayı unuttum ben. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kışlık otele gideceğim. Dur, nerede tutacağım Allah aşkına kamerayı?
Allah bir şeyler oldu. Neyse buraya koyalım. Arkadaşlar kamerayı şimdi oraya koyacağım. Belki. Ya bir sürü şeyler çıkıyor. Arkadaşlar şu anda arkadaki Jessica tuttum. Merhabalar arkadaşlar. Jessica konuştu burada. Gel Jessica gidelim. Allah'ım aşkına. Gece gece Jessica, ay, gece gece Jessica'yı çağırdım. Aklıma geldi. Allah'ım biraz rahat uyuyordum. Jessica şimdi gevezeliğe başladım Jessica. Teşekkür ederiz. O sonunda, sonunda sabah oldu ben gelene kadar. Merhabalar hanımefendi. Biletimi vereyim. Allah. Hanımefendi. İlk önce hele onları çıkartalım. Ondan sonra canavarım alın. O sonunda. Yani. Eyvah. Aa, bu neymiş lan? Çok güzelmiş. Neyse çalmayalım. Allah. Evet arkadaşlar. Şu anda uçağı bekleme. Ben unutmuşum bu arada çektiğimi. Arkadaşlar biz burada atıştıralım. Ne yiyelim? Uçak yeni kadar. Cipsi.
O kadar açmışım ki. Yani. Allah'ım ben ne yapıyorum? İki süt bardağı dolduruyorum. Evet. Merhabalar. Neyse zaten. Bunları zaten toplarlar. Evet arkadaşlar, uçağımız geldi. Hemen kamerayı Allah'ım yarabbim. Ay bir şey var sandım. Atasat ayıptır. <laughs> Gel gel gel. Hemen şöyle koyalım. Bu kamerayı alayım ya Rabbi ya Resulallah. Lan ben <laughs> durmalıyım. Allah'ım durun. Efendim ne istiyorsunuz? Ben bir tane dürüm alayım. Tamam. Sucuklu mu yoksa köfte mi? Köfte alayım. Efendim iğrenç böyle de var. İş, iğrenç iğrenç. İğrenç iğrenç iğrenç. Tatlı olarak bunu alayım. Ve yanında da meyve suyu. Tamam. Buyurun. Evet arkadaşlar, acayip bir şey yaşıyorum hayatımda ama birazcık korkuyorum da. Uçağımız kalkıyordur. Uçağımız kalkıyordur. Evet arkadaşlar. Acayip bir duyguymuş uçağa binmek. Ama acayip korkuyorum yani. Ama sushi olmalı. <laughs> Ama ben sushi istiyordum. Ama sushi olmadığı için yani yemiyorum. Türk yemeklerinden daha güzel.
Yani. Ay kalk. Brain direkt. Allah. Arkadaşlar ama yani acayip duygu derken ama yani güzelmiş uçağa binmek. Yani ben bayıldım. Zaten hizmet ediyorlar, ne olacak? Ben sürekli yemek hazırladığım için bıkmıştım. Ama burası daha güzelmiş. He he. <laughs> Kullanıyoruz bildin. Neyse. Ama yarın. Öyle. Ay arkadaşlar. Yani benim canım sıkıldı uçakta beklemekte. Ay. Yani artık canım sıkıldı. <laughs> Kitap okuyamıyorum. Oraya nasıl açacağım? Uçak çalışıyor. Yani <laughs> bilmiyorum nasıl alacağım. Evet. Evet arkadaşlar, gece oldu. Yatma vakti. Yatın. Evet arkadaşlar, yatma vakti. Sabah görüşürüz. Evet, kapıları yapacağım. Uyuyamıyorum ki. Allah'ım ya. <sighs> Gözlerim kapanmak üzere. Kapatamıyorum. Uykum yok. Neyse arkadaşlar, sabah görüşürüz. Uçağımız iniyor. Uçağımız iniyor. Lan bu kadar sabah hemen oldu. Neyse kalkayım. Uçağımız kalkıyor. Uçağımız kalkıyor. İnişimiz bitti. Durun lan, valizlerimi unuttum. Ne çabuk. Lütfen valizlerimi unuttum. Özür dilerim. Neyse arkadaşlar, tam zamanında hatırladım.
Hanımefendi çok teşekkür ederiz otelimize geldiğiniz için. Gerçekten bir daha görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Efendim? Yok ya. Duyamadım. Dur lan parasını ödeyeyim alın. Ben salak mıyım? Dur hanımefendi parasını ödüyorum. Alın bir şans soygun yapacaktım. Evet arkadaşlar geldim. Neredeydi bu para? Ay ben video gizliye alacağım eminim ki. Allah'ım çöp at. Ay adıma önüne geldi. Evet arkadaşlar. Ben şimdi kendi odama yerleştirmeyeceğim. Aa, ne tatlı kedi. Dur şuraya. Aferin. Burayı doldurmuşlar. Atılmış şuraya. Neyse. Arkadaşlar baş nasıl yerleştiremiyoruz? Maç verin. Ay arkadaşlar ben bayağı bir yoruldum. Bayağı bayağı. Şimdi üst alıp giyineceğim. Evet bravo. Nasıl başarmışız? Ben bunun üstüne giyineceğim. Çok tatlı. Arkadaşlar üstlerimi yerleştirmiyorum.